Sayın milletvekillerim, Cumhuriyet Halk Partisi Sayın Parti Meclis bütüncül, sürdürülebilir, kapsamlı çocuk politikalarını yazılı, görsel ve işitsel medyamızın değerli temsilcileri. yirmi Kasım Yüksel Taşkın'ı konuşmalarını gerçekleştirmek üzere kürsü teşriflerini arz ediyorum. Buyurun Sayın Genel Başkan Yardımcım.
Belirli bir çocuk grubuyla ilgili değil, bütün çocuklara yönelik kapsamlı politikalar peşindeyiz. İktidara da hakikaten hazırlanıyoruz. Yani iktidara geldiğinizde nasıl yöneteceğinizi şimdiden çalışmazsanız genellikle reformlar iktidarın ilk bir yılında yapılır. Bir siyaset bilimci olarak bunu da vurgulayayım. Dolayısıyla hazırlıklı olmak için yapıyoruz. Ne Milli Eğitim Bakanlığı ne Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'nın çocuk odaklı politikaları e, gürül gürül istediğimiz şekilde hayata geçiremediklerini e, görüyoruz. Konunun uzmanı kimse biz onunla görüşürüz arkadaş. Siyasi partiler konunun uzmanlarıyla görüşür. Bu arada sivil toplumda da herkes rahatlıkla siyasi partilerle görüş e, paylaşabilmelidir. Endişe ve korku duymamalıdır. Zira biz e, konuşan Türkiye'ye inanıyoruz. O nedenle yani mevcut bakanlıklar bu kadar başarısızken bizim iktidara hazırlanmadan gelmemiz çok çok büyük bir e, problem e, olur diye düşünüyorum. Aile destekleri sigortası kapsamına giren yoksul ailelerde farklı destekler olacak ama çocuk odaklı gittiğimizi söyleyeyim. Biz belli bir sınırın altında e, olan ailelere e, destek vereceğiz. Hemen insanların aklına para geliyor. Evet, aile geçim desteği denilen bir katkı olacak ve ailede e, doğrudan kadının hesabına yatacak. E, aile destekleri sigortası kapsamında eğitim destekleri yanında kreş e, vesaire desteği vereceğiz. E, ilk ve orta öğretimde çocuklara e, kahvaltı ve öğle yemeği desteği e, vereceğiz. Şimdi biz e, sosyal hizmetlere şöyle bakıyoruz. Yoksul bir mahalleye giden inceleme uzmanı sadece gidip e, kime yardım edeceğiz diye incelemeyecek. Mahalle odaklı bütünleşik sosyal hizmet programı e, olacak. Aile içi şiddetten tutun, oyun ve madde bağımlılığına kadar her konuda bizim uzmanlarımız e, çalışacak.
Millet iktidarının en önemli konulardan bir tanesi, çözmek için uğraşacağı konulardan bir tanesi elbette çocuklarımızın, aslında toplumumuzun geleceğini korumak ve buna uygun politikalar üretmek olacaktır.
Cumhuriyet Halk Partisi belki izliyorsunuzdur bir süredir çeşitli sorun alanlarında benzer çalıştaylar düzenliyor. Özellikle sosyal politikalardan sorumlu Genel Başkan Yardımcılığımız engellerden gazilere, çocuklara çok sayıda e, çalıştay düzenledi. E, başkanım yılbaşına kadar bitirmeye niyetliyim e, diyor bunu. <clears throat> İnşallah. E, bunları niye yapıyoruz arkadaşlar? Çok sayıda Türkiye'nin her yerinde benzer çalıştaylar yapılır. Cumhuriyet Halk Partisi'nin bunu yapıyor olmasının temel sebebi meseleyi partnerleriyle, sorunun taraflarıyla, bilenleriyle birlikte müzakere edip onlarla birlikte çözüm politikaları oluşturmak ve iktidara geldiğinde de o çözümleri yine onlarla beraber uygulamak. Buradaki temel e, felsefemiz bu. Bunun için bunları yapıyoruz. Bugün buradan çıkan sonuç, salondaki e, kalabalığın bir önemi yok. Fikirler önemli. Umuyorum ki Türkiye'nin yarınlarını yeniden inşa edeceğimiz politikaları burada hep birlikte oluşturacağız ve millet iktidarı o politikaları uygulamak için elinden gelen her şeyi yapacaktır.